Bir tane sussun öp.
Uy senin yuvarlak kafanı. Salla yavrum, salla Melisa'yı. Uykusu gelmiş.
Ayağında salla, ayağında. Otur da ayağında salla. Koy ayağını ayağında salla.
Nasıl koyacağını da biliyor bak.
Kafasını ayağına koy, oraya koy, salla.
Bugün oldu emzirdiği ağlıyor.
Peki emziği bıraktı değil mi?
Ya uyurken.
Göğsün.
Emiyor mu gene?
Uyurken emiyor. Ama yani normalde sabah gündüz versen alıyor ama vermiyorum. Hiç vermiyordum zaten. Denk gelirse görürse emiyor. Az önce yine verdim.
Ben çünkü hiç emzikli görmedim.
Yani gündüz de öyle pek alamıyor. Yani görmediği sürece aramıyor. Ama sehpanın üzerine koy alıp ağzına tutuyor.
He.
O da emmiyor. Tutuyor ağzında. Uyurken de uykuya geçerken emiyor, sonra atıyor.
Atmıyor.
Üstünde salla.
Benim de vallahi işimi kolaylaştı. Uykuya geçmemi sağlıyor.
Salla. Salla.
Ben de içeriden.
Yok sallamayı da bak.
Kerem Efe seni Facebook'ta beğendireceğim oğlum.
Salla ayağa, ayağa.
Fame yapacağım seni.
Yapalım. Yap.
Diyor hadi.
Böyle böyle.
Vur götüne vur.
<laughs>
Uyumuyor mu oğlum?
Yürümüyor.
Öp göğsünü, öp, öp göğsünü, öp göğsünü.
Ağlıyor, ağlıyor işte, ağlıyor.
Öp bir tane daha öp.
Ağlıyor şimdi.
Oo, çok üzüldü, çok üzüldü.
Benim tokalarımı alıyor da ona takıyor.
Öp, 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 öp göğsünü, öp, öp, öp.
Öpüyordur. Bu şey tuvalet aynasından ne yapıyor şimdi?
Oh.
Bu çalıyor.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ya o da böyle yapıyor.
Oo, öp öp uzun süre öp öp.
Sen de sokağa.
<laughs> Facebook'a koyacağım bunu.
Hayır ya.
Ben de biliyorum.
Oy oy oy.
Vur sırtına, vur sırtına.
Gazını al, gazını al, sırtına vur.
Vuruyor bak.
Sırtını piş piş yap, piş piş.
Götüne vur, götüne, götüne vur. Vur götüne vur. Ya vur götüne. Isır, ısır götünü.
Allah'ım ya ne desen yapıyor ya. Baba.
Öp öp Melike, öp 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 uzun süre öp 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 öp.
Sen de var ya.
Öp oğlum öp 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 öp.
Allah seni
Öp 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 öp.
<laughs> Yalıyor.
Oo, kasaya çok yağmur var ya.
Beni de öyle öp öp diyorum, en sonunda diyor ki yeter be, hemen yalamaya başlıyorum.
Mevsimde çok yağmur var. Baksana.
Bu da böyle çok iğrenç kokuyor, sonra böyle
Ne ne? Ne? Hadi dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana yap hadi bakayım. Ne gülüyorsun oğlum?
Çok gibi.
Kerem başım çok ağrıdı.
Hadi.
Bana biraz masaj yapsana.
Tavsiye yok.
Pazartesi günü baksana çok kar geliyor. Ay ne bileyim yapıyor var.
Ya desinler ya abla, sen de yani ondan bir olsa evde 2-3 gün ya.
Anne. Al.
2 gün.
Yok ben duymadım deme.
Anne masaj yapıyor.
Omuzlarını da sık, omuzlarını, omuzlarını da sık.
Gel bana da yap gel.
Omuzlarımı yap anneciğim.
Abla tam sana göre bir kardeş.
Oh.
Vallahi ya. Kız öğrenmişti.
Oh.
Bak bak.
Direkt direkt. Sivilce sıkısın. Şuramda sivilce sıksana.
Yok artık yani.
Ulan parmaklara bak.
Ha, öp bir de öp.
Ay Allah'ım ya. Ay.
Teşekkür ederim.
Bana bak.
Evet.
Bücür.
Uyuttun mu bebeği?
Maymun ya.
Aferin oğluma.
Maymun.
Bunu da örtelim de üşümesin.
Bilmediği de yok. Bilmediği de sıkıyor.
Kerem, Kerem şimdi çöp arabasına bin gezin oğlum hadi. Çöp arabasına bin gezin hadi.
Adam anlamadığı yok.
Bu lig maçı mı ya?
Anlıyor anlıyor her şeyi anlıyor.
Kendi de anlatıyor.
Evet.
Başlara bak.
Şuna binsene oğlum. Ona binilmez ki. Sen kendi arabana bin.
Evet evet hadi buna bin.
Ay ne kadar güzel.
Hadi bin.
İlhan indir onu.
Getir indirelim.
Neresi?
Getir indireyim onu, getir. Getir indireyim.
Polis Ahmet nihayet bugün emekli olmuş.
Ha ben yok versek diye.
Ama o çalışır gene ya.
Yok.
Çalışmıyordu.
Ha öyle mi?
Polislikte çalışamaz da.
Sen çalışmayacağım diyordun.
Adı neydi? Melisa mı? Melisa.
Ekole girelim.
Ha, o da bu taraf polislikte çalışıyor.
Uyuyor, uyuyor. Elleme.
Pardon.
Uyuyor mu?
Nereye girecek dedin sen?
Ekole. Kerem bir uzaktan öpücük atsana. Bak uzaktan öpücük.
Nihayet emekli olmuş.
Kerem.
Gördün mü anne?
Kerem hadi o arabaya bin, hadi arabaya bin.
Uzaktan öpücük attı.
40 sene üzerinden önce polis Onların değerleri kalmadı.
Hadi arabana bin bakayım.
Hadi Melisa ile birlikte bin arabaya hadi.
40 sene ya abla. Yıpranmasıyla berabermiş ama.
Ama oğlum bana bak 40 sene olmamıştır polise gireli be.
Abla bir 10 sene mi ne buna devlet yıpranma payı koyuyormuş.
Ama he, ondan da doğru.
Onunla beraber 40 oluyormuş yani.
Çünkü o evlendikten sonra falan polis olmuştu.
Kerem,
Öyle mi?
Liseden sonra bir sınavları falan oturdu da girdi de işte öyle kazandı, polis oldu.
yengene uzaktan öpücük atsana.
Kerem Efe hadi öp beni uzakta hadi.
Uzaktan.
Uzaktan öp, uzaktan yenge.
İstanbul var mıydı birbirine ne?
Bir öpücük at yenge.
Kerem.
Seneye kaç ay veriyor? 3 ay veriyor.
Her zaman olmuyor.
Kerem.
He?
Şşş.
Seneye 3 ay
Ay o da
Bir şey
veriyor.
bitirdi de.
diyebilir miyim?
Nasıl seneye 3 ay ya?
Kerem. Yengeye bir öpücük atsana uzaktan. At bir öpücük at.
Vallahi tam bilmiyorum da gene bir 50 milyar alırım.
Sana böyle yapıyorlar.
Kerem, Kerem bana bir öpücük atsana o zaman.
Daire alacağım diyordu işte o parayla.
He?
Bana bir öpücük atsana.
Orada arıyorlar ama bilmiyorum oğlum. Onlar yani
Yunus evleneceğim diyormuş da.
Bir de Yusuf Yusuf yap oğlum.
nasıl öyle?
Yunus evlenecek mi diyor?
Bana yapıyor.
Belki diyordur da doğru. Çocuğun askerden geldi.
Niye askerliğini yaptı kız.
He.
Ya varmış konuştuğu.
Yani ayrılmış da değil miydi? Var mıydı?
Ne zaman dedi? Ne bileyim ben en son gördüğüm zaman öyle.
Yok ne dedi?
Cihan Göre'yle ama kim bilir ne zaman oldu.
Ben klima zamanı gördüm işte ben. Klima zamanı.
Ha, bir sene oldu, bir sene oldu belki.
Vallahi bizim Ertuğrul askere giderken
Yunus'u mu?
Yo şeye Ahmet enişte işte.
bir kızı var. Onlar dedi. Yunus'un görüştüğü kız sonra dediler ayrıldı.
Tamam ya olsa da.
Başkası. Hani he arkadaşım.
Yani.
Doğrudur ya. O da askerden geldi.
Baban da bakamıyor
O da
Evet daha kaç
bebeğimize ya.
zamanıyla.
yaşında geldi çocuk? Hangi zamanı? 25 yaşında.
İşe de girdi.
O 20 yaşında gitmemiştir o.
25 Yunus. Benden 2 yaş büyük.
Büyük.
20 yaşında askere gidiyorsun.
Bebekliyse
Yok
O
imkansız ki.
20'den büyük sanki.
2-3 sene üniversite imtihanlarına girdi galiba o.
Geç gitti o.
Tabii askere geç gitti.
Ama işe girdi ya daha işi bırakıp da üniversiteye gitmez.
O liseden büyük.
Ancak öğretime falan gider belki.
Açık öğretmen herhalde. Sınavlara gidecekmiş.
Ha, çünkü öyle yapar. İşi bırakıp nasıl gitsin bu saatten sonra?
İşi bırakmaz o da.
Okumuyor mu zaten?
Ne?
Açık öğretim okumuyor mu?
Yok okumuyormuş.
Öyle mi?
Şimdi belki girer.
Herhalde öyle. Bir gün dedi ki sınavlara girecek dedi. Hazırlanması lazım dedi. İşte gecede vardiyaları oluyormuş. Açık öğretim
Kaç lira maaş alıyormuş şimdi?
hiç bilmiyorum. Ben onları epeydir görmedim. Geçen de beni aradı.
1400 demiş ben.
Hı?
Ne kadar maaş alıyor?
Abla gene 1,5 tane aşağı atmaz ya.
Nagihan'ı da senden görüp ekledim tek.
Yani 1,5 tane aşağı.
Ha.